Türkçe Sevdalıları Derneği'nin programında konuşan edebiyatçı Yavuz Bülent Bakiler, gençlere Türkçenin doğru kullanımını anlattı. Bakiler, Türkçenin saçma sözcüklerden kurtarılması gerektiğine vurgu yaptı. Etkinlikte Yavuz Bülent Bakiler'e Türkçe'ye hizmet ödülü verildi.
Türkçe'ye gönül verenler Gazi Üniversitesi'nde bir araya geldi. Türkçe Sevdalıları Derneği'nin organize ettiği programda Türkçenin kullanımı masaya yatırıldı. Konuşmacı ise tanıdık bir isim, Yavuz Bülent Bakiler'di. Bakiler, Türkçenin kullanımında karşılaşılan problemlere dikkati çekti.
on sekiz yıl Türkçe eğitimden geçen çocuklarımız herhangi bir konuda kendilerine bir soru sorulduğu zaman kalkıp topluluk önünde ee, ee, yani tamam mı, atıyorum, artı gibi bir takım saçmalıklara bulaşmadan konuş, konuşabilmelidirler. Hayır, bunların hiçbirisi yok çocuklarımızda.
Bakiler'i dikkatle dinleyen gençler de Türkçenin yanlış kullanımından rahatsız.
Son zamanlarda fark ediyorsunuzdur. Gençlerin artık Türkçe kullanması bayağı bir bozuldu. Artık Türkçeyi Türkçe gibi kullanmıyorlar.
Telefonla mesajlaşmanın e, dilimizi bozduğunu düşünüyorum. Özellikle işte okey, e, keep, kendine iyi bak ki bunlar birer çeviri cümlesidir ve e, Türkçeyi işgal etmiştir.
Türkçemize tasarruf yapmaya çalışıyoruz. Örneğin işte merhaba yazmaya üşeniyoruz, M R B yazıyoruz. Bunlar oldukça yanlış aslında.
Konferans, Türkçe Sevdalıları Derneği'nin Yavuz Bülent Bakiler'e Türkçe'ye hizmet ödülünü vermesiyle sona erdi.